Evet değerli arkadaşlar. Hamidiye Mahallesi Gençlik Caddesi No kırka geldik. Sabahtan arkadaşlar telefon etti. Biz de hassas cihazlarımızla buraya intikal ettik. Abinin de aciliyeti varmış, düğün meşakkatleri falan varmış galiba. Onun için ön tarafa aldık işimizi, geldik. Nerede kaçak var? Sultan Tesisat orada. Nerede kaçak var? Kenan abimiz Elif Tesisat burada. sıfır beş yüz otuz beş diyoruz. yedi yüz on sekiz doksan dokuz yirmi altı derken bu cihazı neden aldık? on gündür. Daha önceden farklı cihazlarımız vardı. Bu nedir? FLIR E sekiz kardeşim. Profesyonel cihazların en güzeli.
Alo.
Şöyle baktığın zaman şöyle bir tutabilir misin Kenan e, Mahmut Bey? Bak şöyle bak, sıcak suyumuzu görebiliyor musunuz?
Merhaba, Yarın müsaitim, sen ne zaman gelebilirim?
Evet.
Sıcak suyumuzu tamamen kaçağımızı burada, yani şu noktada tespit etmiş bulunuyoruz. Nerede kaçak var? Sultan Tesisat orada.
Yok, su falan olmayacak.
sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz on sekiz doksan dokuz yirmi altı derken bu cihazımızı bırakıyoruz arkadaş, filirimizi.
Şu anda mesela burada hangi dairede sıkıntı var mesela? Biliyor musun?
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Akustik dinlememize geçiyoruz. Akustik onunla önce ön tespitimizi yaptık. Ondan sonra yeni almış olduğumuz bu cihazımızda Rus malı
Nasıl? Ana hattı yıkayacağız peki orada.
Kapının olduğu yerde
şöyle bakıyoruz.
Ana gider hattını mı yıkayacağız orada yoksa sen mutfak hattını mı yıkayacağız?
balkon kapısı var ya, tam orada kaçırma var.
Evet, kaçağımız burada arkadaşlar.
Kamera çekiyor.
Evet, Metin kardeşim gel bakayım buraya sen de bir. Gel yaklaş. Şimdi geç şöyle yanıma. Metin kardeşim de aynı zamanda tesisatçıdır.
Ana, ana hattı yıkayacağız.
Genelde Kurtköy tarafında çalışır. Kendini bir tanıtır mısın?
Tamam. Tamam oldu.
E, Termoteknik Tesisat Metin Kaleli, e, sıfır beş yüz otuz bir sıfır otuz üç elli altı on altı e, kaçak tespit e, işlerini yapıyoruz biz de beraber.
Hı, tamam, tamam oldu. Tamam, tek bir yerden tek bir noktadan gönder zaten. Hepsini ana gider
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum diyorum.
Teşekkür ederiz.
Sultan Tesisat'ı aradığınız için teşekkür ediyorum.
Elinize sağlık.
Gelir misiniz abicim?
Buyur kardeşim.
Kaçağımızı biz bu noktada tespit ettik.
sonra bu sefer bırakacağız.
Evet.
Gençlik Caddesi No kırktan ne söylemek istersin?
Doğru.
Doğru mu çıkacak bu kaçak?
Valla inşallah doğru çıkar. Biz burada e, birkaç senedir bu sıkıntı çekiyoruz.
Şimdi şöyle bir şey e, peki daireden tek gidelim mi, çift gidelim mi?
Yani bugün değildir. Bu binanın işte bir otuz senedir ama son iki üç senedir biz burada hep kaçak görüyoruz.
Evet.
Alt katta her zaman e, zarar veriyor. Çok ekip de geldi buraya baktılar. Bu ekiplerin e, bazen kombiden, bazen alttan bilmem biraz şeyler yaptılar ama e, son bir iki gündür tekrar burada bir kaçak oluştuğunu
Bak, ana gövdenin gittiği zaman ana hattı yıkanmış oluyor. Zaten önemli olan ana hat var ya, ana gider borusu. Onu yıkamak önemli.
Var diyorsun.
gördük.
Tamam. Videomuz çok uzun olmaması nedeniyle senin yerini alıyoruz arkadaşım.
Peki, teşekkür ederim.
Şimdi tekrar kırdıktan sonra akıntımızı göstereceğiz.
Mutfak giderini yıkamış oluyor.
sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz on sekiz doksan dokuz yirmi altı derken Mahmut abime de teşekkür ediyorum videomu çeken arkadaş.
Ben teşekkür ederim.
Bir de kendine tut.
Başarılar. Başarılar Ezbay abim.
Kapatıyoruz abi.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.